Dolanmak suretiyle kendisine bir kere daha seçilebilmenin yolunu açar. Muhalefetin görevi yıllardır bu ülkeyi yöneten ve onun kaynaklarından istifa eden Recep Tayyip Erdoğan'ın tabağına et koymak değil, onun iştahını kabartmak değildir sevgili Eskişehirliler. Muhalefetin görevi Recep Tayyip Erdoğan'a sen bu anayasaya göre aday olamazsın. Bunun iki yolu var aday olman için. Ya bu anayasayı değiştireceksin ya da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden erken seçim kararı çıkartacaksın. Cumhuriyet Halk Partisi olarak, İYİ Parti olarak, diğer siyasi partiler olarak biz buna Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde geçit vermeyeceğiz demektir muhalefetin görevi. Onun iştahını kabartmak, onun anayasanın arkasına dolanmasını temin etmek, siyasi rakiplerini yargı yoluyla tasfiyesine müsaade etmek değildir muhalefetin görevi. Bakın deyin bu Recep Tayyip Erdoğan'a. Anayasayı değiştirmeyeceğiz. Bu anayasaya göre Cumhurbaşkanı adayı olamıyorsun. Bu anayasayı değiştirmeyeceğiz. Bu meclisten de senin aday olmanın önünü açacak erken bir seçim kararı çıkartmayacağız. Ama biz de biliyoruz ki herkes gibi bu ülkede bir değişikliğe ihtiyaç vardır. Bunun için Recep Tayyip Erdoğan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yeniden seçime götürebilmek yetkisine sahiptir. Bunu resen yapar ise o zaman Cumhurbaşkanı adayı olamaz ama gider ayak bu millete en büyük hizmeti de yapmış olur. Uğurlar olsun Recep Tayyip Erdoğan demek lazımdır. Ama biz bunu yapmıyoruz. Meclis diyoruz müsaadenizle. Meclis diyoruz, inisiyatif alsın diyoruz. Erken seçime varız diyoruz. Seçimin biz derken ana muhalefet partisini kastediyorum, muhalefet partilerini. Madem erken seçim, o zaman erken aday belirleme diyoruz. O zaman işte Recep Tayyip Erdoğan'a Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkacak kararın ve yapılacak olan erken seçimin tarihini belirleyebilme imkanı veriyoruz.
O milletvekili değişiklikleri neden yapılıyor biliyor musunuz o operasyonlar? İktidarın gücü şu anda Türkiye'de erken seçim yapmayı gerçekleştirebilecek nitelikli çoğunluğa sahip değil. 360 milletvekili gerekiyor. Ve o sebeple de o 360 milletvekilini bu iktidar yedekte tutmak için siyasi partilerden milletvekili transferi düşüklüğüne kendini kaptırıyor. 360'ı bulursa anayasayı değiştirmek için emin olunuz ki bu sefer 400 milletvekilini aramanın derdine düşecek. Türkiye'nin muhalefeti Recep Tayyip Erdoğan'a kapılarını kapatmalıdır. Bu konuda bütün siyasi partileri uyarıyorum. Bakın Eskişehir'den söylüyorum. Bize de diyorlar ki efendim yani niye bu kadar hararetli oluyorsunuz? Siz de diyorlar bir blok kurarsınız. Türk milliyetçileri birleşirsiniz diyor. Gelin de bu salonu görün. Türk milliyetçileri ayrı mıymış değilmiş yerinde tespit edin. Türk milliyetçileri zaten bir ve birliktedir.
Buradadır, burada.
Türk milliyetçileri bir ve birliktedir, buradadır, beraberdir. Yeniden vaziyet alma kararlılığı ve iradesine de sahiptir. Her önüne gelen Türk milliyetçilerine niye akıl veriyor ya? Tabii işlerine geliyor. Laikler, cumhuriyetçiler işte vesaire bir blok. Dindarlar, maneviyatçılar, mukaddesatçılar bir başka blok. Bölücüler vesaire bir başka blok. Bir blokta bizden çıksın istiyorlar ve bundan siyaseten istifade etmeye kalkışıyorlar. Biz farklı fikirlerden gelen insanların da haklarının teslim edilmesinin gerekliliğine inanıyoruz. Ortak değerlerimiz çerçevesinde. Bakın bunu altını çizerek söylüyorum. Bana göre Türk milliyetçileri zaten bir ve birliktedir. Bu ülkenin milliyetçileri, cumhuriyetçileri, Atatürkçüleri, yurtseverleri, vatanseverleri birleşmelidir. Onlar birleştirilmelidir. Sağcı solcuyla birleşmelidir. Türk, Türkmenle birleşmelidir. Alevi, Sünniyle birleşmelidir. Türkiye'nin kurtuluşu da ideolojik taassuplarda değil, bu birlikte ve beraberliktedir. Oradan geçer değerli Eskişehirli.
Aynı şeyleri düşünüyoruz ama tabii herkesin konuyla ilgili farklı mülahazaları ve mütalaları da olabilir. İşte değerler yükseliyor, öbürü bilmem ne oluyor. Ama bu ülkenin birliğe, beraberliğe ihtiyacı var. Ortak şeyleri düşünen, sağa sola savrulmamış, vatan sevgisi, bayrak aşkı ve aziz milletimize bağlılığı tartışılan, tartışılmayan insanların bir araya gelmesi lazımdır. Siyaseten kutuplaşmak yerine milletin yüreğinde, milletin gönlünde, milletin vicdanında buluşmak lazımdır. Onun için siyaset yapmak durumundayım. Yoksa ben de biliyorum şartlardan istifade etmeyi, şartlardan yararlanmayı, suistimal edilecek bir sürü şey olduğunu ve onun üzerine bir söylem inşa etmeyi biliyorum ben de. Ama ben millet ve memleket adına konuşmak mecburiyetindeyim. Çünkü ben nereye bağlı oldukları belli olmayan adamların partisinin genel başkanı değilim. Ben sizin genel başkanınızım. İşte onun için merkez diyorum ben. Kimse kendi fikrinden, kendi düşüncesinden taviz vermesin. Kendi dünya görüşünden taviz vermesin. Milletin ortak değerlerinde buluşsun. Milletin sosyal merkezini siyasetin merkezine taşısın. Biz bunu dedikçe bizi bir marjinal alana doğru çekmeye çalışıyorlar. Ve bizi çekmek istedikleri alan da aslında onlar tarafından marjinalize edilmiş bir alan. Marjinal bir alanda değil. Bugün kamuoyu araştırmalarına bakın. Bu memleketin %75'i milliyetçi, Atatürkçü ve Cumhuriyetçi çıkıyor. Türk siyasetinin merkezi de işte budur. Cumhuriyetçiliktir, milliyetçiliktir, Atatürkçülüktür. Kim bu değerlere gönülden sahip çıkarsa da bizim yol arkadaşımızdır. Ama insanlarımızın bu değerlerine sahip çıkabilmelerini engellemek adına bir sürü siyasi manevrayı da yaşama geçiriyorlar. Şimdi Türkiye'de yaşanan konuya bakın ya. Teğmenler ihraç ediliyor.
Ne diye ihraç ediliyor? Bir yemin ediyorlar. Sonunda Mustafa Kemal'in askerleriyiz dedikleri için ordudan tard ediliyorlar. Bu elbette ki şimdi bizim tarafımızdan yüksek sesle siyasi rant temin edebilmek için kullanılabilir. Bakın söylüyorum, ben böyle bir şey yapmam. Ben o ihraç edilmiş teğmenleri kendi evlatlarımızın yerine koymaya inanıyorum. Onun yapılması gerektiğine inanıyorum. Bir karar alınmıştır. Ve 5'e 4'tür bu alınmış olan karar. 5 kişi bu genç teğmenlerimizin ihraç edilmesini istemiş. 4 tane üye de bunun yerinde ve uygun olmadığını söylemiş. Orduda disiplinsizlik olabilir. 20 yaşlarındaki çocuklardan bahsediyoruz. Eğer disiplinsizlik ise o da olabilir. Ama bunun müeyyidesi onları ordudan tard etmek olmamalıdır. Uygun ve makul cezalar da almaları gerekiyorsa alsınlar. Ama o yavrularımızın geleceklerini karartmasınlar. O yavrularımızı kendi evlatlarının yerine koysunlar. Almış oldukları karar idari yargının denetimine açıktır, denetimine tabidir. Ve ben inanmak istiyorum. Bu karar hakkında nihai kararı verecek olan mahkemelerde gerçek hakimler vardır. O evlatlarımız mesleklerine inşallah kavuşturulacaklar. Yoksa bu çocukların üzerinden siyaset yapmanın çok büyük bir anlamı yok. Bunların üzerinden bu iş başında bulunanların hangi yaptığını delillendirmeye ihtiyaç var ki? Yaptıkları anayasa değişiklikleriyle, kurdukları planlarla, tezgahladıkları tuzaklarla zaten Cumhuriyete karşı taşıdıkları hissiyatı belli etmiyorlar mı bunlar? Bütün dünyanın örnek aldığı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne anayasa dayatırken Suriye'de oluşacak yapının örnek alınmasını tavsiye ediyorlar. Bakın altını çizerek söylüyorum. Irak'ta olup bitenleri, Suriye'de olacak ve olabilecekleri Türkiye'nin örnek almasını söylüyorlar. Bu ülkeyi yönetenler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin büyük bir devlet, Türk milletinin de büyük bir millet olduğuna inanmıyor. Bu devletin ve milletin gerçek sahipleri olarak bunu onlara göstermek mecburiyetindeyiz.
Yapay gündemler tartışılıyor ve bir yere doğru dediğim gibi savrulmak isteniyor. Onlar onu istiyor ama biz başka bir şey istiyoruz. Biz konuşan Türkiye istiyoruz değerli dava arkadaşlarım, sevgili Eskişehirliler. Türkiye uzun zamandır konuşamıyor. Siyasetçi konuşamıyor. Siyasetçi konuşursa hapishaneye gönderiliyor. Gazeteci konuşamıyor. Gazeteci konuşursa onun anayasal hakkı olan mesleğini icra edebilmek imkanı elinden alınıyor, hapse gönderiliyor. Gençler konuşamıyor. Emekliler konuşamıyor. Bırakın bunları. Evlatlarını kaybetmiş şehit aileleri bile konuşamıyor bu memlekette. Bu hükümetin gazabından korkuyorlar. Türkiye konuşmalıdır. Hür üniversiteler, hür bilim müesseseleri konuşmalıdır. Özgür medya konuşmalıdır. Sivil toplum kuruluşları konuşmalıdır. Türkiye'nin dertlerine çözüm bulmakla kendini sorumlu farz eden herkes bu kötü gidişatın ortadan kaldırabilmesi için durumdan vazife çıkarmalı ve vaziyet almalıdır. Benim söylemlerimi başka siyasi, geçmişteki başka siyasi söylemlerle mukayese edenler de var. Ben konuşan Türkiye diyormuşum, Süleyman Demirel de böyle diyormuş. İyi ki de böyle diyormuş. Onun dediği gibi diyorum zaten. Bana bir kere gitmekten korkan adam lazım değil. 6 defa gidip 7 defa gelme kararlılığı sergileyen demokrat insanlar lazım. Bu da bir anlamıyla konuşmaktır. Bu da bir anlamıyla doğrunun altını çizmektir. Çok yerde söyledim, burada da söylemekte beis görmüyorum. Yaşı bana yakın olanlar bunları tanıyor, bu siyasileri. Onların tavrını, tarzını, meşrebini ve üslubunu özlemiyor musunuz sevgili Eskişehirliler? Yani Süleyman Demirel'in samimiyetini özlemiyor musunuz? Bülent Ecevit'in nezaketini özlemiyor musunuz? Turgut Özal'ın çalışkanlığını özlemiyor musunuz? Necmettin Erbakan'ın inancına bağlılığını özlemiyor musunuz? Alparslan Türkeş'in mücadele cehdini özlemiyor musunuz? İşte hepsi bu salondadır Allah'ın izniyle.
Dert çok. Zaman dar, salonun fiziki şartları da pek uygun değil. Bir kısmınızın bunaldığını ve sıkıldığını da gözlemliyorum. O zaman az daha konuşayım. O zaman biraz daha konuşayım. Bir de özlemişim sizi ya. Vallahi. Özlemişim Ömer abi. Eskişehir'de de siz hiç merak etmeyin. Siz bizim bir kere bile başımızı yere eğdirmediniz. Biz de sizin başınızı yere eğdirmedik. Oradan bir laf geldi.
Başkanım, sabaha kadar dinlerim ben sizi. Hiç sıkıntı yok.
Bence bir mahsur yok. Ben de sermaye kuvvetli. Başkaları gibi oradan buradan da biliyorsunuz bakmıyorum. Ben ciğerden konuşuyorum. Ben sizlerden o güzel duyguları almasam benim dudaklarımdan güzel kelimeler çıkmaz. Ben siyasete başladığım günden beri hep bunu söylüyorum. Bir kere niye gönlünüze göre konuşuyorum biliyor musunuz? Gönlünüzden geçeni konuşmak için konuşmuyorum. Gönlünüzü biliyorum. Çünkü ben de sizin gibiyim, onu biliyorum. Onun için ben konuşunca siz sanki beni alkışladığınızı zannediyorsunuz ama aslında kendinizi alkışlıyorsunuz. Ben bu cumhuriyetin kolektif değerleriyle yetişmiş bir memleket evladıyım.
Allah razı olsun.
Aynıyız birbirimizle. Dolayısıyla dinlemeyi de çok severim. Yanıma gelen herkesi dinlerim ve not alırım. Millet neyi istiyor? Millet neyi söylememi arzuluyor? Onu da akıl, mantık ve gönül süzgecinden geçirip huzurunuza çıktığımda da telaffuz ederim. Dediğim gibi konuşan sizsiniz burada. Ben sizin yüreğinizin sesiyim. Allah benim bu özelliğimden dönmeme şayet bir şey olur ise müsaade etmesin diye de niyazda bulunanlardanım ben. Ben bunlar gibi ne oldum delisi olanlardan değilim. Ben milletsiz yürünen hiçbir yolculuğun millete faydası olmayacağı kanaatini taşıyan bir kardeşinizim. Bunlar milletsiz yürüdükleri için Türkiye'yi uçuruma sürüklüyorlar. Bunların arkasında millet yok.
Bunların arkasında milletin iradesi yok. Bunların arkasında başkalarının dayattığı projeler ve stratejiler var. Bravo. Onun hesabını sormak da bizim vazifelerimizin en büyüklerinden biridir. Bu kavgayı sizlerle birlikte vermeye devam edeceğim Allah'ın izniyle. Söylediklerimiz, burada söylediklerimiz takdir edersiniz ki önemsiz şeyler değildir. Ama akşam televizyonlarınızı, yarın da gazetelerinizi açtığınızda bizim söylediklerimizden hiçbir şeye, kelimeye rastlayamayabilirsiniz. Hiçbir cümleye rastlayamayabilirsiniz. İşte ben de onun için geziyorum. Bunlar bizi hangi suskunluk sarmalına alırlarsa alsınlar. Televizyonları da onların olsun, gazeteleri de onların olsun. Bizim milletimiz var. Bu ülkede Cenab-ı Allah nefes verdiği müddetçe dolaşmaya ve milletimizle buluşmaya devam edeceğim. Girilmedik gönül, sıkılmadık elde bırakmayacağım Allah'ın izniyle. Bu yalnızca benim sorumluluğum değildir. Bu ortak sorumluluğumuzdur. Ben nefesim yettiğince herkese gideceğim diyorum ama siz de biliyorsunuz ki bunun fiziken mümkün olabilmesi de öyle çok kolay değil. Yani imkansız. Gerçekten öyle. 86 milyon insanın elini sıkacak zamanı bulmak mümkün değil. Ama siz varsınız. Size güvendiğim için bunu söylüyorum. Benim sıkamadığım eli siz sıkacaksınız. Benim giremediğim gönle de siz gireceksiniz değerli bayanlar. Onun için kurulduğumuz günden beri bize güç veren, destek veren ve başlattığımız siyasi yolculuğa katkı sağlayan bütün arkadaşlarımıza ulaşacaksınız. Şu tarihte bu bunu yapmıştı, bu tarihte o bunu yapmıştı falan türünden tartışmaların bize sağlayabileceği bir fayda yok. Bu tartışmalar eğer faydalı tartışmalar olsa biz bunu geçmişte yaptık, bir faydasını görürdük.
Başkanım, size başbakanlık çok yakışacak yine.
Aha, sistem değişti işte.
Bak sana bütün samimiyetimle söylüyorum. Bu sistemde bana Cumhurbaşkanlığını bağışlasalar almam. Çünkü ben bu sisteme inanmıyorum. Ama o başbakanlığı öyle çok istiyorum ki bu millete hizmet etmek için, millete hizmet neymiş göstermek için öyle bir istiyorum ki, Müsavat Dervişoğlu olduğum için değil, böyle bir kadroya, böyle bir aileye sahip olduğum için istiyorum. Bu insanların Türkiye'yi yönetebilme gücü ve kudreti olduğuna inandığım için söylüyorum. Muktedir kadrolara sahip olduğum için söylüyorum. İşte onun için gittiğim her yerde de ifade ediyorum. Yıkılsın düzen, yaşasın devlet ve millet diyorum. Son bulsun teslimiyet, yıkılsın zillet, yaşasın cumhuriyet, yaşasın millet. Hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Cenab-ı Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun. Esirgemediğinizi bildiğim dualar, benden esirgemediğinizle şahidi olduğum sevginiz için de Allah sizden razı olsun. Bir ve birlikteyiz. Millete verilmiş sözümüz var. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. Ne mutlu Türk'üm diyene. Saygılar sunuyorum.